So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.
Herkese selam gençler, ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün aylar yıllar sonra B S P videosu geldi. Ee, şöyle B S P'ye dönmüş değilim ama birkaç istek üzerine yeniden bir video çekmek istedim. Uzun zaman oldu, hesabıma ilk defa girdim. Ee, mesajları falan okuyacağım. Bir de gelen ödül falan varsa onları açacağız işte. Gene neye tıkladım ben? Heh. Bu sesi duymayı özlemiş olabilirsiniz. Ben de sizlere özledim ama dediğim gibi sadece bir video, yani dönmedim ve dönmeyi de düşünmüyorum asla. Şimdi hiç uzatmadan şöyle ödüllerimizi açalım. Çok merak ediyorum, beni unuttunuz mu yoksa hala hatırlayanlarınız var mı? Bir de sessiz konuşmam gerek şu an biraz. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi yetmiş K neşe gelmiş, onu aldık. Hiçbir işe yaramadı tabii ki. Ben oyunu bıraktığımda sezon dokuz muydu on muydu hatırlamıyorum tam olarak. Şu an sezon on üçteyiz gençler. Yani düşünün ne kadar zamandır bıraktım oyunu. Şimdi bir dakika. Ee, evet böyle şeyler yapmıştım. on bir dakika önce tabii unutuluk bayağı. Neyse, mesajları okumaya geçelim hemen. Kısa tutacağım videoyu. Teşekkür ederim neşesi için. Ben de neşe vereyim şöyle, tamam. Araya bak, arkadan çıkartırım. Küfür etmişler. Geçelim. Evet, hiç oyuna girmiyorum ama hayırlı olsun V I P'si. Dur bir dakika. Şunu şöyle yaparsak. Bunu da böyle yaparsak. Umarım her şey güzel gözüküyordur. Bilmiyorum şu an nasıl gözüküyor ama. Umarım her şey güzel gözüküyordur. <laughs> V I P oldum. Hayırlı olsun. Bak, heh, sonunda yazabildim var ya, sonunda. Beyler bayanlar, bir dakika. Sizleri gerçekten çok özledim ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Bıraktım oyunu ve bir daha da dönmeyeceğim. Zaten gördüğünüz gibi bıraktığımda da altmış yedi level'dım şu anda. Hiçbir şey yok yani, hiç girmedim oyuna hiç. A-, al işte, unuttuk seni demişler. Sağ bir fanınım YouTube'dan. Az teşekkür ederim abim. Merhaba abi yazmış. Merhaba. Bak doğru düzgün yazamadım ama. Merhaba. Evet. E, abi sana fan açtım. Konuşsana benle. Efendim abi.
Nasılsın yazmış. İyiyim sen dedikten sonra diğer abi bir sürü mesaj var aslında da şu an hepsini okuyabileceğimi bilmiyorum. Tamam bir dakika, üste çıkmasın şuraya. Abi neden video atmıyorsun? <laughs> Abi video çekmeyi unutmuşum yemin ederim var ya, ne konuşacağımı falan hiç bilmiyorum yani gençler, şu an çok şaşkın bir şekilde video çekiyorum. Ama sizleri gerçekten özledim. Ee, uzun zaman oldu çünkü böyle iki aya yaklaştı, aynen iki aydır hesabıma hiç girmedim. Hiçbir şekilde YouTube'a B S P ile ilgili bir şeyler atmadım veya atmayı da düşünmüyorum zaten. Bu da sadece sizleri özlediğim için sizlere özel bir küçük hediyem olsun istedim. Çünkü gerçekten şey hem YouTube'a hem de buraya çok fazla şey geliyordu mesaj, hani abi yeniden video çek falan diye. Ben de sizleri kırmadım, bir tane video çekmek istedim. Kısa tutacak zaten bu videoda. Yani fazla uzun olmayacak. Şöyle bir iki dakikaya bitireceğim videoyu. Selam yazmış. Selam diyelim. Ee, rica ederim abi video. Az önce birkaç kelimeyi yanlış söyledim, konuşamadım. Umarım kusura bakmazsınız. Kesemeyeceğim videoları çünkü montaj yapma programını falan her şeyi sildim yani. YouTube'da o kadar alakamı kestim ki. Uğur abi çekişten çıktı bir haftalık ser. Ee, Nike... Gençler neden bunları bana söylüyorsunuz? Anlamadığım şey o. Evet her neyse yavaştan videonun sonuna geliyoruz gençler. Ee, şuralarda falan neler oldu bir bakalım yüksek skorlara. Bak. He tamam. Burada en son Cool Kitty birinciydi. Benim bildiğim. Her şey çok değişmiş beyler, bayanlar. Bayağı değişmiş hatta oyun. Her neyse gençler, dediğim gibi kısa, kısa bir video yapmak istedim sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşemeyeceğiz maalesef. Yine de sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.